Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sayın bakanlarım, bakan yardımcılarım, Sağlık Bakanlığı'nın 2022 yılı bütçesi hakkında grubum adına söz almış bulunuyorum. Yüce Meclisinizi ve ekranları başında bizleri izleyen aziz vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, AK Parti hükümetleri sağlıkta dönüşüm programı uygulamalarıyla vatandaşlarına en iyi sağlık hizmetini sürdürülebilir bir şekilde sunmaya çalışmaktadır. 84 milyonun şahitlik ettiği çok önemli reformlar yapılmıştır. En kapsamlı sağlık hizmeti sunan ülke konumundayız. Sağlık reformu bir doktor olarak bizzat yaşadığım yıllarda uygulanmaya başlandı. Bu sürdürülemez diyenlere rağmen içinde bulunduğumuz küresel salgına rağmen ilk günkü gibi kesintisiz sağlık hizmetini en kaliteli şekilde vatandaşlarımıza sunmanın gururunu yaşıyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iktidarımız döneminde sağlıkta insan gücü oranında ciddi artışlar olmuştur. 2002 yılında kamudaki toplam sağlık çalışanı sayısı 256 bin iken bu sayı bugün 737 bin, yani 3 katına çıkmıştır. Halen özellikle de bu pandemi döneminde sağlık hizmetinde istihdam edilmeyi bekleyen sağlıkçılarımız ile bu sayıların artırılarak OECD hedeflerine ulaşacağımızı temenni ediyorum. Bu 2 yıldır hastanelere gitmekten korktuğumuz, hatta Covid pozitif yakınımızı hastaneye bile götürmekten endişe ettiğimiz hastalarımızı sağlık ordumuza bıraktık. Pandemide hastalarımızın her türlü bakımını yapan ve şifa veren sağlıkçılarımızı da kaybettik. Birçoğu hastalandı fakat iyileşip işlerine döndüler ve hastalarına kendi hastalık öyküleriyle de destek oldular. Hepsine en derin saygılarımı takdim ediyorum. Temel sağlık göstergelerine baktığımız zaman önemli iyileşmeler olduğunu görüyoruz. Beklenen yaşam süresi 72 yıldan 78,6 yıla yükselmiştir. Artık doğumların %98'i hastanelerde yapılmakta. Doğum yapılan hastanelerin tamamı bebek dostu hastanedir. Tabii ki önemli olan hasta olmamaktır. Sağlıklı yaşamı öğretebilmek, alışkanlık kazandırabilmek, erken tanı için tarama programları çok daha önemlidir. Yeni doğanlarda dönüşümden önce bir tane tarama çeşidi varken şu an 8'e çıkarılmıştır. Bütçede koruyucu sağlık hizmetlerine kaynağın %103 arttığını görüyoruz.
Değerli milletvekilleri, uzun süredir gündemde olan SMA hastalığını önleyebilmek için SMA taraması evlilik öncesi çiftlerde kalıtsal kan hastalıkları taramasına eklenmiş, evlenecek çiftlerin yanı sıra halen evli olanlara, çocuk sahibi olan çiftlerde de yararlanabilecekler. Gerektiği zaman da saptanan taşıyıcı çiftlere sağlıklı çocuk sahibi olmalarını sağlamak için de destek olunacak. Pandemi döneminde özverilerine şahitlik ettiğimiz doktorlarımız, sağlıkçılarımızın sağlıkta şiddeti durdurmak, X-ray cihazının konulmasına bakanımız başlandığını söyledi. Bunun yaygınlaşmasını temenni ediyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Nadir Hastalıklar Araştırma Komisyonu olarak hastaların ilaç temininde zorluklar yaşandığını belirttiler. Bunun düzenlenmesi için her iki bakanlığımızın da el ele verip bunları çözmesini istiyorum. Değerli milletvekilleri, bizim için önemli olan bu Covid pandemi döneminde yoğun bakım oranlarımız yükseltildi. Şu anda OECD verilerine göre yoğun bakımda en yüksek yoğun bakım hasta yatak sahibine sahip ülkeyiz. İstanbul'da 2 tane 1000 yataklı hastane yapıldı. Bunları hepiniz biliyorsunuz. Ve ben en son olarak bu yılın en iyi aplikasyonları arasında Sağlık Bakanlığı tarafından geliştirilen e-nabız sisteminden bahsetmek istiyorum. 55 milyon vatandaşımız bunu kolaylıkla kullanıyor ve bunlar hayatımızı kolaylaştırıyor. Ve 112 acil numaralarının tek bir hatta toplandığını ve artık 112 acil yardım butonunu telefonlarınıza indirerek her yerden konum belirtilerek acil hizmet alabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Sağlık Bakanlığımızın çabası içinde olduğunu
Tamamlayın sözlerinizi.
Sağlık Bakanlığımız tıbbi cihaz ve ilaç sektöründe savunma sanayimizi örneğinde olduğu gibi yerli ve milli üretimlerini artırma çabasını içinde olduğunu biliyoruz ve bunların artmasını istiyoruz. Sağlık hizmetinin tedarik zincirinde yurt dışına bağlı olmasını istemiyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sağlık Bakanlığımızın bütçesinin hayırlara vesile olmasını ve tüm emeği geçenlere teşekkür ederek sağlıklı nesillere vesile olmasını diliyorum.